Hadi bakalım. Karamel en korktuğu yerde, pastörde aşı olacak. Muayene olacak. Önder abisine. Değil mi? Tırnaklarımızı kestirelim. Evet. Oy lokum oğlum benim. Titriyormuş korkudan. Hiç sevmez, hiç sevmez. Dur, dur, dur. Dur oğlum, dur oğlum. Korkudan kucağımda. <laughs>
Aha.
Şeyini çekeyim hem cansına.
Hadi gel bakalım.
Evet, tartılıyoruz.
4,5 kiloyuz.
Zayıflamış azıcık.
Evet. Gel bakalım bir muayene edelim seni.
Titriyoruz. Aynen.
Kaç yaşındayız şimdi?
9 olduk.
İnşallah. Dişlerimiz azıcık tartarlı.
Ya. Karamel. Uslu karamel ya.
İğne yapacağım. İğne azıcık yapabilir.
Acıtacak mı? Dur ben tutayım o zaman.
Dur herhalde ya.
Hı.
Sonra yapar. Aferin karamele.
Karamel ya. Uslu karamel ya.
Aferin.
Karamel.
Bir iki gün buraya bol masaj yapacağız.
Tamam. Sonra öbür aşıları zaten Mart gibi hatırlıyorum, değil mi?
Karma kutusu gelmiş.
Karma var, kuduzu var.
Karma gelmemiş daha. Kutusu yapılabilir.
Ha. Ha ama bir süre.
Bir hafta, bir hafta sonra yapılabilir.
Tamam. Tamam, tamam. Karması ne zaman?
Hadi bakalım. Karma tarihine bakmadım daha.
Tamam.
Bakalım.
Tırnaklarını da kesebilir miyiz Önder abi?
Keseriz.